Bir diğer önemli gördüğüm hususlardan bir tanesi de siyez buğdayının ekimi. Siyez buğdayı biliyorsunuz buğdayın atası olarak biliniyor. Kastamonu bölgesinde çok yaygın. Bizim bölgemizde de gerçekten siyez buğdayın yetişmesi çok verimli. Günümüzde insanlar organik ürünlere doğru bir yönelim içerisindeler. Siyez buğdayın da bu şekilde Çamoluk kuru fasulyesiyle ortak bir şekilde değerlendirmek gerekiyor. Üretimi arttırmak, satışı arttırmak, insanların ekonomik gelirlerine katkı sağlamak bu açıdan önemli. Bununla ilgili de güzel projeler yapılıyor. Bizden sonraki dönemde de takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. İlçemizin turizm potansiyeline katkı sağlayacak bir diğer husus da Yenice şelaleleri. Yenice'de çok güzel doğal şelalelerimiz var. Bununla ilgili Doğa Koruma ve Milli Parkların yaptığı projeler var. Peyderpey yapacağı projeler var. Bir miktar ödenek ayırdılar. İnşallah ilerleyen dönemlerde o bölgeyle ilgili ekstra ödeneklerle bölgenin turizminin canlanacağını düşünüyorum. Aklıma gelmişken kangren olmuş bir diğer hususu da vurgulamak isterim. Daha önce Meslek Yüksekokulu ile ilgili proje yapılmıştı. Hayırseverlerin, İstanbul Ticaret Odası'nın, Giresun İl Özel İdaresi'nin katkılarıyla buraya bir Meslek Yüksekokulu binası kazandırıldı. Meslek Yüksekokulu binası iki bin on dokuz iki bin yirmi dönemi için eğitim öğretimi açıldı. Dış ticaret bölümü olarak açıldı. Önümüzdeki dönemde de tabii ki bu okulun nasıl faaliyet, faaliyet sürdüreceğine dair gelişmeleri bizler de takip edeceğiz. Mülki amirler, yerel idareciler olarak. Öncelikle bu eğitim yuvasına Çamoluklarımızın sahip çıkması gerekiyor. Bu da uzun dönemden beri yapılmamış bir husustu. El birliğiyle bunu bir noktaya getirdik. Sürecin nasıl ilerleyeceğini gelecekteki adımlar gösterecektir. Tabii gelecekle ilgili bir şey söyleme şansım yok. Bir diğer husus da sportif alan anlamında Köylere Hizmet Götürme Birliği'ne ait bir halı sahamız vardı burada. Çok yıpranmıştı bu halı saha. E, Sayın Valimizle görüştük, destek talep ettik. Kendisi sağ olsun bakanlıklarla gerekli koordinasyon ve istişareyi yaptılar. Oraya belli bir miktar ödenek ayrıldı. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğümüze geldi. İhalesi yapıldı. Yakın zamanda oranın yenilenme çalışmaları da başlamış olacak. Yaklaşık iki yıllık süre içerisinde kabataslak bunları yaptık diyebiliriz. Tabii ki köylere yönelik hizmetlerimizi hiç saymadım burada. Köylere Hizmet Götürme Birliği Başkanı olarak burada birçok faaliyet yaptık. Onları saymadım. Ama tabii ne kadar yapsak az, yetmiyor. Herkesi mutlu etmek zor, farkındayız. Ancak iki yıl boyunca görev aldığım sürede amacımız her zaman Önceliğe göre işi yapmak oldu. Bu önceliği de neye göre belirledik? Acil olan durum ne? Nereyi daha önce yapmamız gerekiyor? Bunları planladık. Arkadaşlarla, encümen üyelerimizle, siyasetçilerimizle, muhtarlarımızla istişare ettik. Belli bir plan, program dahilinde sorunsuz bir şekilde iş ve işlemlerimiz devam etmekte. Bence Çamoluk'ta güzel işler yapıldı. Bugüne kadar da güzel işler yapıldı. Bizden önce de yapıldı. Bunları hep gördük, duyduk. Çok önemli hizmetler yapılmış bu bölgeye. E, tabii Çamoluk'un en büyük dezavantajlarından bir tanesi il merkezine uzak olması. Bunun farkındayız. Ama bölgedeki yollarda iyileştirme çalışmaları yapılıyor. Eğribel Tüneli inşallah iki bin yirmi birde faaliyete girecek. Dereli yolundaki çalışmalar inşallah önümüzdeki yıllarda tamamlanacak. Tabii bir diğer önemli husus da Çamoluk ve Alucra arasındaki biraz bozuk yolun yapılması. Bu da tabii ki çok büyük bir proje. Kolay bir iş değil. Yaklaşık yolun yirmi beş kilometrelik kısmı gerçekten bozuk. Bunu kimse inkar etmiyor. Ancak çok maliyetli bir iş. Ama devletimiz bunu yapmaya muktedirdir. Bunu biliyoruz. Projeleri hazır. Ancak ödenek aktarımının yapılması lazım bu hususlarla ilgili. Önümüzdeki dönemlerde de takip edilmesi gereken hususlardan bir tanesi yatırım programının alınması için çalışmalar yapmak. Gene Çamoluk Gölova yolunun da projesi hazır. Bunlar da ilerleyen dönemlerde ihale edileceğini ben düşünüyorum. Tabii yerel vatandaşlarımız olsun, siyasetçilerimiz olsun, sivil toplum örgütlerimiz olsun, en başta mülki amirler olsun, bu hususları takip edeceklerdir diye düşünüyorum.
Allah razı olsun Sayın Kaymakamım. Sizi dinledikçe <clears throat> derinlere dalıyoruz ama e, ihtiyaç bitmiyor.
Doğru.
İhtiyaç hiçbir zaman bitmez. Biz e, sürekli aynı şeyi söylemekten de keyif alırım. Çamoluklu sizden memnun kaldı. Allah yolunuzu bahtınızı açık eylesin.
Sağ olun.
Ömrümüz sağ olduğu müddetçe görüşeceğiz, konuşacağız, arayacağız. Gün gelir. İnşallah Çamoluk daha iyi yerlere gelmesi için mücadele eden insanlar olur.
İnşallah.
Bizim eksiğimiz ben bitmez. E, bu manada hakkınızı siz de helal edin Çamoluk diye diyorum.
Helal olsun.
E, çünkü gerçekten bir mücadele verdiniz.
Helal olsun.
Seni seviyoruz.
Sağ olun. Biz de Çamoluk'u seviyoruz. Çamolukları seviyoruz. Gerçekten burada çalışmaktan memnun kaldım. Sözlerin başında da söylemiştim.
Evet.
Bu bölgeyi seviyoruz, insanlarını seviyoruz. Doğası çok güzel, onu seviyoruz. Yani güzel de burada güzel iki yıl geçirdim Çamoluk'ta. Tabii ileride yolumuz belki tekrardan kesişir. Bu bölgelerde, yakın yerlerde çalışırız, geliriz, gideriz. Zaten Çamolukların çoğu da İstanbul'da yaşıyor. Yeni görev yerimiz de İstanbul'a da yakın. Bekleriz her zaman, bir çayımızı içmeye uğrayabilirler. Özet olarak bunları söyleyebilirim. Benim hakkım helal olsun. Çamoluklar da bana haklarını helal etsinler. Pandemi sürecinde çok disiplinli durmaya çalıştık. İstemeden de olsa belki ceza yazarak üzdüğümüz insanlar olabilir. Onlar da haklarını helal etsinler. Amacımız toplum sağlığını korumakta. Başka bir... Evet.
Çok seviyorlar. Onların nezdinde, onlara vekaleten helal ediyoruz hakkımızı.
Estağfurullah.
Yani amacımız vatandaşı zor durumda bırakmak değil, devletin koyduğu kuralları sadece uygulamaktı. Gerçekten burada vaka sayımız otuz bire kadar çıktı. Aynı anda beş köy ve mahallede vakamız vardı. iki köyümüz karantinadaydı ve üçüncü bir köyü, mahalleyi karantinaya alacak kolluk kuvvetim kalmamıştı. Yani bunu çok açıkça söyleyebilirim. Biz çok zor zamanlardan geçtik. Tabii insanlar İstanbul'dan buraya baktığı zaman bu zor zamanlarda neler yaşandığını görmüyorlar. Ancak bu, ben bunu açıkça ifade edebilirim ki biz çok hızlı tepki verdik, çok doğru işler yaptık ve zamanında işler yaptık. Yani bu doğru işi de zamanında yapmak önemli. Ee, bir söz var, doğru işi doğru zamanda doğru yerde yapacaksın. Biz bunu yapmaya çalıştık. Eğer doğru işi yanlış zamanda yaparsan bir anlamı kalmaz. Onu söyleyebilirim. Ee, biz orada dirayetli durduk, İşimizi iyi yaptık. Ha bize dediler ki ya orası böyle yapmıyor, şurası böyle yapmıyor. Valla orası beni ilgilendirmez. Ben Çamoluk'un kaymakamıyım dedim. Ben işimi doğru yaparım. Elimden geldiği kadar düzgün yaparım. Ha eksiklerimiz olur mu? Olur. Bunu kasıtlı yapmayız. Biz de bir insanız neticede. Eksiklerimiz ya da hatalı olduğumuz noktalar olabilir. Ama amacımız süreci doğru bir şekilde yönetmekte. Çok şükür şu anda Çamoluk'ta vakamız yok. Umarım bundan sonra da olmaz. Çünkü Giresun'da ilk vaka görülen ilçe bizim ilçemizde. Vatandaşımıza bu konuda söyleyebileceğim tek husus şu olabilir. Lütfen devletimizin ikaz ve uyarılarına dikkat etsinler. Çünkü bu işin şakası yok. Sen belki bu hastalığı atlatabilirsin ama bulaştırdığın bir insan bu hastalık nedeniyle hayatını kaybedebilir. Bu bir vebaldir. Kimsenin bu vebali üstlenmemesi gereklidir. Benim de amacım bölgedeki sorumlu olduğum insanları korumaktı. Benim yaptığım bir ihmalkarlık, bir vazifeyi atlamak o insanların hayatına mal olabilirdi ve bu bende vicdani bir yük oluşturabilirdi.
Bende vicdani yük oluşturabilir.
Çok şükür bunu yapmadık. Evet, vefatlarımız oldu ama daha fazla vefatın olmasını engelledik. Vefat eden büyüklerimize bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum.
Allah razı olsun kaymakamım.
Çok teşekkür ediyorum.
Bulunduğumuz